Yaptık. Bir tane daha mantık sorusu geliyor.
Gelsin.
Şimdi içinde 20 tane oyuncak olan bir çantayla bir parka gidiyorsun.
20 adet oyuncak. Tamam.
Ve 20 tane çocuk var parkta.
Tamam.
Her birine bir oyuncak veriyorsun ama çantanda yine de bir oyuncak kalıyor.
Tamam.
Bu nasıl mümkün olabilir?
20 çocuk, 20 oyuncak. Her birine bir.
Bir tane oyuncak veriyorsun ama çantada yine de bir oyuncak kalıyor.
Hı hı.
Bu nasıl mümkün olabilir?
Zor.
<laughs>
Hadi, hadi, hadi.
Hadi bakalım.
Sepet de mi oyuncak şeklinde?
Sepet. O nereden çıktı?
Yani oyuncakları bir şey koydum ya.
Çanta.
Evet, oyuncak bir çanta.
Yok değil. Güzel bir mantık ama. Buyurun.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. <laughs> Ya hak etti.
Evet, mantık güzeldi ama. Yani yaklaşım tarzını beğendim.
Ben evet cevabı alayım.
Şöyle her bir çocuğa bir oyuncak veriyor.
Evet.
Son oyuncağı çantayla birlikte veriyor.
Ha.
Yani aslında yine çantada bir oyuncak.
Çanta kazandı.
Son bir bonus sorusu daha sorayım mı sana?
Gelsin.
Peki.